Bugün Arnavutköy'deyiz. Ee, Boğazköy'de çok kıymetli bir tesisimizi dolaştık. Burayı e, fonksiyonlarını çok farklılaştırdık. Çevrenin ihtiyacına dönük İSMEK'in zengin bir birimini burada e, oluşturuyoruz. E, aynı zamanda e, spor salonu ihtiyacı ve artık bütün yapılarımıza mutlaka katmaya çalıştığımız ihtiyaç ölçeğinde e, kreş e, imalatını buraya dahil ettik. Tabii yine sosyal alanlar, taziye evi, bir kısım ticari alanlarla beraber e, inşallah e, Arnavutköy'ün bu mahallesine bu güzel tesisi etrafındaki park düzenlemeleriyle beraber bu yaz sonunda Eylül'ün ortalarına doğru e, bölüm bölüm hizmete açmış olacağız. E, Arnavutköy'de e, yoğun bir çalışma dönemi geçirdik aslında. Özellikle altyapıya dönük yol bakım hizmetlerimiz, asfalt hizmetlerimiz olarak yeni açtığımız yollarımız oldu. Ama daha da önemlisi Hadımköy bölgesinde yine yaptığımız sıkı bir halk ekmek tesisimiz ki bizim ekmek üretimimizi neredeyse iki buçuk milyon adete günlük çıkartacak bir tesisimiz olacak. Yıl sonunda orayı tamamlamak istiyoruz. Ee, yine sahanın içerisinde e, özellikle Arnavutköy yaygın bir alana sahip. Farklı tehditlerle de muhatap. Ee, başta e, beton kanalı olmak üzere başka tehditlere de e, maruz kalıyor. Bunları da e, bir yandan takip ederken bir yandan da başka Terkos'u korumaya e, dönük, İSKİ'nin bir kısım yatırımlarına e, dönük hizmetlerimiz Arnavutköy'de yoğunlukla devam ediyor. E, Arnavutköy İstanbul'un çok kritik bir yüzü. E, hem korunmaya muhtaç hem yeni e, havalimanı fonksiyonuyla beraber e, ihtiyaçlarını giderici bir takım e, düzenlemelere de muhtaç. Ama böyle dengede götürülmesi gereken, yani İstanbul'un sırtına daha büyük yükleri yükleyen değil, e, yeni yüzünü yansıtan, zaten Arnavutköy'ün var olan köyleri ve var olan mücavir alanları var. Zaten Arnavutköy'ün kendi gelişim alanları var. Buraların düzenli ve düzeyli gelişimini sağlamak bakımından hem siyasi açıdan hem toplumsal açıdan hem İstanbul'un bütününe hizmet açısından kıymetli bir coğrafya. Dikkat etmeliyiz. Umarım İstanbul'un yüzünü kızartmayacak, geleceğini sıkıntıya sokmayacak güzel işler yaparak ve de yapılacak olan yanlış işlere karşı da dik durarak Arnavutköy'e hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Kanal meselesi bahsettiğiniz detaylara inilmeden bir kere biz olaya daha büyük pencereden bakıyoruz. Ee, bu e, büyük bir tehdit İstanbul için. Hele hele ülkenin böyle bir ekonomik zorluk çektiği ortamda şuradaki çocuklar ne sordu bize? Başkanım tabletimiz yok, başkanım kırtasiyemiz yok.
E, belki bazılarının üstünde giysisi yok. Şimdi böyle bir sorunu yaşadığımız ortamda bunlar bu şehir adına konuşulacak işler değil. Konuşmak büyük bir ihanet, zul, günah, yazık. O bakımdan biz olaya böyle bakıyoruz. Kaldı ki e, bu e, beton satığın, o beton kanalın çevresine kurulacak olan alanların kime ait olduğunu da kimse bilmiyor bu arada. Yani üç beş metrekareyle e, birkaç köylü vatandaşımızı mutlu ettik e, naraları atarlar önümüzdeki günlerde. Öyle bir mutluluk yok. Orada çok mutsuz olacak e, İstanbullu ve Arnavutköylü, ben onu biliyorum. Bu yönüyle bakmak lazım. Kanal meselesi geniş bir mesele. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Muhtarımız. Muhtarım ne güzel. Çok naziksiniz.
Evet.
Diyeceksin ki başkanımızın çok selamları var, saygıları var sana diyeceksin. Kaça gidiyorsun?
Beş.
Tamam. Başkanlarımızla beraber bu delikanlılara, bu güzel adamlara, kızlar da vardır burada.
İrtibatını al, bir e, kitap gelecek buraya kamyona, sen takip edeceksin.
Beraberce dağıtım istiyoruz.
Tamam.
Herhalde gidiyorsun.
Dağıtımını yapacaksın.
Kaça gidiyorsun? Aslan. Çok naziksiniz.
Ona hayran olmayan var mı? Çok teşekkür ederiz.
Zekeriya Bey, sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Merhaba, nasılsınız? Merhaba efendim, iyi misiniz?
Çok şükür. Sizi gördüm daha iyi oldu.
Sağ olun, saygılar.
Aman başkanım şimdi diyecekler iç içeler korona herkes.
Tamam, yok. En güzel.
Başkanım bir poz da bizimle verebilir misiniz?
Başarılar dilerim. Gönlünüzce olsun. Vallahi yok. Adın ne? Gökhan'cığım, seni hiç unutmayacağım. Hadi bakalım.
Başkanım, başkanım.
Allah bağışlasın.
Başkanım fotoğraf çekilebilir miyiz acaba?
Evet. Lan sen nereden geldin?
Resmi giremedim ya.
Nereden? Kimle geldin?
Vallahi buradan geldim.
Anne, anne neredesin?
Annem Annesi, annesi.
Anne. Gel annemiz gel. Gel abi, çocuk geldi buraya, sen yoksun. Gel. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Adın ne bir tane? Ya bunu her engeli aşar, görüyor musun? Allah'ın izniyle. Evet. Gel.
Çok teşekkür ederim.